Merhaba, iyi akşamlar. İsmail Yazgı ben, Sasalı Spor'un oyuncusuyum. <clears throat> Burada yaklaşık birkaç aydır bir aradayız. Yaklaşık 35-40 yaş grubu olarak. Böyle bir organizasyonda payı ve emeği olan ilk baştan herkesi çok ciddi bir şekilde tebrik ediyorum. Çünkü belli bir olgunluğa ermiş insanların sporu terk etmiş ya da artık spor hayatı bitmiş insanların <clears throat> böyle bir turnuvada bir araya getirilerek katkı sunulması, onların hayatına bir renk getirilmesi bence çok önemli. Ya bu hayatını spora vermiş insanlar için bunun değerini anlamak ve buna katkı sunmak çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bunu ilk önce özellikle belirtmek istiyorum. Ayrıca <clears throat> burada bir arada olup arkadaşlığın, dostluğun gelişmesi, sosyal bir takım faaliyetlerin içinde olması, ayrıca burada bir takım servislerin yapılması, bayan seyirciler için özel jestlerin yapılması, yani bunlar çok hoş şeyler. Bunların devamını bekliyoruz. Bir futbolcu olarak, bir sporcu abi diyelim veya kardeş diyelim artık nasıl değerlendirilirse bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum ve sosyal açıdan herkes için, seyirciler için dahi önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle bir turnuvada emeği geçen herkesi kutluyorum ve bizim için önemini özellikle belirtiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Başlayalım, devam edelim. İyi akşamlar. Sasalı Spor Tarık Küçükler takım kaptanıyım. İsmail futbolcu arkadaşımızın da söylediği gibi gerçekten burada yapılan futbol adına güzellikler var. Ve bu güzellikleri hepimize yaşattığı için böyle bir organizasyonu düzenleyenlere çok teşekkür ederim. Biz burada belirli bir yaş grubunun üstünde spor yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ve en önemli şey burada verdiğimiz mesaj bizim gençlere örnek olmak. Bu yaşta da sporun yapılabilirliğini göstermek yani. Bu da bizim için çok önemli bir şey. Tabii sporun yaşı yoktur. Her yaşta çok rahat bir şekilde spor yapılabilir. Önemli olan sporu yaparken sporun altyapısını da hazırlayarak antrenmanlarımızı iyi bir şekilde yaptığımız zaman kesinlikle sakatlanma olmadan çok rahat bir şekilde futbolumuzu oynayıp burada bütün enerjimizi sarf edebiliyoruz. Biz Sasalı Spor olarak geçen turnuvada biraz sıkıntılı bir dönem yaşandı. Dolayısıyla biz bu yeni turnuvada yeni takviye arkadaşlar yaparak Takımı belirli bir noktalara getirmeye çalıştık. Ve takımlarla oynayıp hani belki grubun en alt tarafında görünüyor gibi olabiliriz ama yani hiçbir takıma ezilmediğimizi çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim tek şanssızlığımız kalecilerimizin biraz zayıf olması. Tabii onlar da gayret gösteriyorlar. Onlara da haksızlık yapmamak lazım. Kalecilerimizin zayıf olması maalesef bizi hep mağlup olmamıza neden oluyor. Dolayısıyla biz de belirli bir noktaya kadar takımı getirdik. Kopmadan getirebildik. Önemli olan buydu zaten bizim için. Bu başarıyı sağladığımıza inanıyorum. Yine bu organizasyonları yapanlara çok teşekkür ederim. Tekrar devamını temenni ederim inşallah diyelim.